Merhaba arkadaşlar, şeker hamurundan unicorn yapılışını göstermek istiyorum. Önce çıktı aldığım şablonu kesip boyunu pastama göre ayarladım. Nişasta serpip hamurumu çok ince veya kalın olmayacak şekilde açıp şablonu yerleştiriyorum. Kenarlarını da dikkatlice kesiyorum. Fazla hamuru kaldırıp düzgün kestim mi diye şöyle bir bakıyorum. Çok az suyla ıslatıp yanda gördüğünüz başarısız denememdeki kirpikleri ağzı burnu çıkarıp yeni kestiğim hamura yapıştırıyorum. Saçları masada yapıp pastayı hazır halde yapıştıracaktım ama kuruyunca şekli değiştirmek zor oluyor. O yüzden direkt pastanın üzerinde çalışmaya karar verdim. Saçları yapıştıracağım yerleri suyla ıslatıp küçük bir parça hamur koparıp şöyle el yordamıyla saç yapmaya çalışıyorum. Ne şekilde yapıştırsam, nereye yapıştırsam derken ilk saçı yaptıktan sonrası aynı şekilde devam ediyor. Herhangi bir kalıba veya şablona gerek olduğunu hiç sanmıyorum arkadaşlar. Elinizle kolayca saç şekli verebilirsiniz. Önemli olan dizayn aşaması ve renklerin uyumu bence. Neyi nereye koyacağınıza karar verdikten sonrası gayet basit aslında. Gökkuşağı yapılışını daha önceki videolarda göstermiştim. Bundan sonraki videomuzda da boynuzlarını yapıp kalan süslemelerini ekleyeceğim. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.